Kazanabilirdik. Rahat kazanabileceğimiz bir maçtı ama kısmet böyleymiş. Ne yapalım?
Biraz böyle futbolu magazinselleştirsek, e, sahada olmak mı daha zormuş, kenarda olmak mı daha zormuş sizin?
Kenarda olmak daha zor. Kenarda olmak daha zor. Futbolculuk daha kolay. Ee, sonuçta e, sadece kendinden sorumlusun. Ama e, teknik direktör olunca bir takımdan sorumlusun. Bütün futbolculardan sorumlusun. O daha zormuş ama e, çok da keyifli aynı zamanda.
Bir de ben mesela şeyi çok merak ediyorum. Arda Bey'le çok yakın dostsunuz, arkadaşsınız.
Evet. <laughs>
Sahada mesela karşı karşıya geldiğiniz zaman siz neler hissediyorsunuz?
Evet. Tabii ki e, ikimizin de şöyle bir e, büyümeden öğrendiğimiz, büyü, büyürken öğrendiğimiz şeyler var. E, sahada ikimiz de babamızı bile tanımayız ne yazık ki. Böyle olmak zorunda, böyle öğrendik, böyle gördük. Ama tabii e, eski arkadaşlarımızı sahanın kenarında görmek, onlarla rakip olmak, tatlı bir rekabete girmek bizim için mutlu. Hem onların başarısıyla gurur duyuyorum, hem de kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
Müthiş. E, ligin de sonuna yaklaşıyoruz. Son sekiz hafta kaldı.
Evet.
E, acayip bir rekabet var Fenerbahçe ve Galatasaray arasında.
Evet.
Siz, sizce, sizin şahsi fikriniz?
Ben şahsi fikrim olarak fikir beyan etmesem bu konuda daha doğru olur. Ee, çünkü ben bir teknik direktörüm ve Kasımpaşa'dan sorumluyum.
Evet.
Tamamen ona kanalize olmuş durumdayım. Yani hak edenin kazanması gereken bir lig olduğunu düşünüyorum. Ama iki büyük kulüp arasındaki e, bu savaş Türk futbolunu olumsuz yönde etkiliyor tabii ki.
Evet.
İnşallah hak eden şampiyon olur.
Siz, siz Fransa'da, Türkiye'de şampiyonluklar yaşadınız. İlerisi için teknik adamlık açısından e, hayalleriniz neresi?
Tabii ki de var. Tabii ki tabii ki de Avrupa'da da hayallerim var.
Mesela
Daha e, önemli takımlarda, daha e, iddialı, daha başarabileceğim takımlarda ama ben Kasımpaşa'ya çok kanalize olmuş durumdayım ve bana bu şansı verdikleri için de hepsine teşekkür ediyorum. Aklımda, fikrimde Kasımpaşa'dan başka hiçbir şey yok. E, oyuncularımla gurur duyuyorum, camiamla gurur duyuyorum. Ama tabii ki de herkesin aklında olduğu gibi benim de aklımda hedefler var. Ama e, önce buraları iyi geçmek, buralarda öğrenmek zorundayım. Şu anda da iyi gittiğimi, öğrendiğimi düşünüyorum. İnşallah ilerleyen yıllarda e, inşallah önce hak ederek ondan sonra hak ettiğimiz yerde olursak mutlu oluruz.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Allah'a emanet.